Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Kaş'tan, Kaş Kınık Mahallesi ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Zorlu Mobilya'dan sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda işletmemizin teknikeri Sayın Hüseyin Zorlu beyefendi bulunmakta. Aslında on yıllık bir tecrübeyle bölgede verdiği başarılı hizmetleri ve bugüne kadarki müşteri memnuniyetleriyle bölgenin en sevilen işletmelerinden biri olarak hizmet yürütmekteler. Bakalım burada verilen hizmetlere dair bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar.
Ee, Ben Hüseyin Zorlu. Sektörle tanışmam dükkanımızın kurucusu Ahmet Zorlu tarafından oldu. Kendisi amcam olur. Ee, amcamın yanında çıraklıktan başladım. Ustalığa kadar devam ettim.
Çok genç yaşlarda başlayan ustalık, çıraklık, kalfalık, ustalık gibi aşamaların tamamı sonrası işletmede de tekniker olarak hizmetlerinizi devam etmektesiniz.
Evet.
Yaklaşık çalışmalarınız nedir toplam metrekaresi?
Metrekaresi iki yüz iki yüz elli metrekare.
iki yüz elli metre civarında bir alan ve sizle birlikte çalışan sayısı nedir efendim?
beş.
beş kişilik uzman bir kadroyla gelen taleplere cevap veriyorsunuz. Size gelen talepler nerelerden gelmekte? Hizmetler nerelere kadar ulaşabiliyor?
Hizmetimiz yerel halk, turistler, ee,
Yerli ve yabancı olmak üzere bölgenin bütününe hizmet verebiliyorsunuz. Evet. Antalya'nın tamamına gerekirse ürün ve hizmet gönderebilme imkanımız var.
Antalya'nın tamamına, başka iller,
Çevre il ve ilçelere de götürebiliyorsunuz. Biraz açalım mı burada verilen hizmeti? Ne tür ürünlerle hizmet sunmaktasınız?
e, mobilya, ahşap doğrama üzerine.
Yazlık villaların ve özellikle mobilyanın her çeşidine hizmet verebiliyoruz. Evet. Doğrama mobilyanın her çeşidiyle hizmet veriyoruz. Evet. Son olarak buradan sizleri tercih eden dost ve müşterilerinize bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi tercih eden, bizimle beraber olan tüm dostlarımıza, tüm müşterilerimize teşekkür ederiz.
Tekrar tekrar bekleriz. Onları burada ağırlamaktan keyif duyacağız diyoruz. Efendim biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyoruz.